Halil,
Ne var abla yine ne?
bir şey diyeceğim.
Söyle.
Ama kızmayacaksın. O da burada yesin.
Ya abla sen benim sabrımı zorluyorsun Allah aşkına ya. Götür yesin yukarıda işte. Vallahi bak ağız hasarla çıkıp gidelim şuradan, bıktım artık ya.
Abla, acıktım ben.
Hizmetçisine sesleniyor sen, kokoşa bak.
Ya öyle deme. Yazık, sıkılıyor o da yukarıda. Bak biz burada ne güzel konuşuyoruz kendi aramızda. O orada tek başına. Bebeğe de üzülüyor. Yazık. Ağlamaktan gözleri kan çanağı olmuş, şişmiş. Gördün değil mi? Halil. Bak eski günlerdeki gibi. Böyle bir masanın etrafında oturup güzel güzel yemeğimizi yiyelim. Hı? Annem de buradaymış say.
Ulan var ya. Sen de az tehlikeli değilsin ha.
Yürütme ama bir şey olur.
Abim de burada. İşte ablam gece falan belki bir şey lazım olur diye onu da çağırmış. Yok yok, öyle bir sorun olmadı. Aşağıda zaten o. Ben arayayım mı seni sonra? Şimdi bir yemek yiyeceğim. Ben de. Ne oldu? Yine niye geldin?
Boş yapma hadi. Gel tutun bana.
Nasıl?
Kızım tutunsana gel, aşağı götüreceğim.
Niye?
Beraber yiyecekmişiz yemek, gel.
Tamam.
Hadi bakalım. Soğutma çorbanı. Güzel güzel ye. Sen küçükken de sırtında taşırdı seni. Hatırlıyorsun değil mi? Hadi ağız tadıyla bir yemek yiyelim. Hadi.
Devam et. Yani şuradan sola dönersin.
Bizim evin sokağında galiba gideceğin yer.
Şurada. Şu apartmanın önünde ineyim ben. Annen davet etti.
Öyle mi?
Evet. Hadi bekletmeyelim, park etti arabayı.
Aç sen aç.
Tamam ben açıyorum. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk babacığım.
İyi akşamlar, nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz?
Sağ olun.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk. Nasılsınız?
İyi vallahi, ne olsun. Buyurun.
Terlikler burada.
Hoş bulduk anneciğim.
Buyurun.
Vallahi çok zahmet etmişsiniz.
Ne demek? Asıl biz çok teşekkür ederiz. Siz gelmeden ikramlarınız geldi.
Yani teşekkür ederiz de hiç gerek yoktu gerçekten.
Rica ederim, az bile.
Oturalım o zaman. Buyurun. Zeynep'ciğim sen öyle geç. Ben servis falan yapacağım için. Hadi canım.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Gerçekten çok şık görünüyor. Elinize kolunuza sağlık tekrardan.
Ortadan alabilirsiniz. Ama çorbaları soğutmayalım. Alayım tabağınızı.
Önce Zeynep'ciğim uzatıyorum tabağını.
Uzat bardağını. Kızım bak şu eline koluna hakim ol ha.
Ya siz biraz önce merdivenlerden inerken ne geldi aklıma biliyor musun Halil?
Ben ne bileyim abla aklını.
Hani babam bir kere Feride'ye kırmızı bir ayakkabı almıştı, hatırlıyor musunuz? Hatırlamıyor musunuz ya? Rugan kırmızı bir ayakkabı Feride.
Hatırladım ben.
Hı.
Aynen ben de hatırladım. Ayakkabıyı bunu almıştı, ceremesini ben çekmiştim çocukken.
Al bakalım.
Bunlar benim mi?
Senin ya. Babasının gülü. Haydi anası. Kızımın cicilerini giydir bakalım.
Gel. Gel bakayım.
Topuğuna basma sakın, tamam mı? Haydi yürü bakalım. Parmağının ucunu bükme, katlanmasın.
Yürüyünce mecbur katlanacak Yılmaz.
Deneyeceğiz diye getirdik kas kafalı karı. Hevesini alsın, öbür gün götüreceğim.
Benim değil mi?
Bir günlüğüne senin kızım. Tepe tepe giy. Ama sadece evde, tamam mı?
Yatana kadar giyersin annem, odadan odaya gezersin.
Adam etiketi yırtılırsa geri almam dedi. Ona göre.
Anne ne olur bir gün okulda giyeyim.
Ya kızım duymadın mı babanı? Akşama geri götüreceğim diyor.
Ama bütün kızlar giyiyor.
Ben ne yapayım Feride? Ne yapayım ya, bana bir şey deme. Gel. Gel şunu giy bakayım gel.
Cennet.
Hey, uyandı, uyandı işte. Hadi kızım sen çocukları okula gönderiver. Hadi, hadi. İşe geç kaldık.
Çok mu istiyorsun bunlarla gitmeyi? Gel benimle, ben ne yapacağımı biliyorum.
Halil bak. Babam öğrenirse gebertir seni.
Anlamaz. Hadi. Sıkı tutun, tamam mı? Tutunuyorum. Çıkaramam, babam anlamaz. Bak tertemiz oldu.
Şimdi bir sürü kırmızı ayakkabım var.
Ama seni sırtında taşıyacak bir abin yok.
Neyse. Sonuçlar yarın açıklanıyormuş. Bir günlük ateşkes yani. Yarın savaşa devam. Ama bakın size burada söylüyorum. O adam var ya bu davadan da yırtsın. İşte o zaman...
Ya ben anlamıyorum seni ya. Vallahi anlamıyorum ben seni. Sen eve polisleri getirtmedin mi? Ha? Evi didik didik aratmadın mı? Artık ne çıkıyorsa o. Sen neyini hazmedemiyorsun ya?
Feride.
Ne ama? Yalan mı? Şu an yaptığı şey ne? Resmen tehdit ediyor ya. Avukat tuttum ben babamı sadece ya. Avukat tuttum. Başka bir şey yapmadım. Artık suçlu mu değil mi savcısı, hakimi kim karar veriyorsa o karar verecek ya.
Ulan baban için o kadar uğraştın da annem için niye uğraşmadın? Ha? Bak sinirlenmiyorum ben, normal sakin soruyorum. Söyle bakalım.
O yapmış zaten yapacağını. Tutmuş avukatını. Atmış iftirasını.
Lan bana bak. Annem hakkında doğru konuşacaksın diyorum sana. Bir daha uyarmam seni ha.
Feride ne biçim konuşuyorsun ama ya?
Hayır, davanın kapandığı gün dört döndüm ya peşinizde. Hanginiz bir şey yaptınız? Sen bir şey yaptın mı? Sen abla? Yok. Ben anlamıyorum ki zaten bu kadın bir tek benim mi annemdi? Alın bakın buna. Al. Bakın bakın.
Halil kaldırır mısın şunu?
Kaldırmıyorum abla, bakın. Sen bak özellikle sen. Al. Çünkü ben gece gündüz bu fotoğrafa bakıyorum biliyor musun? Annem bana bir şey söyleyecek sanıyorum biliyor musun sürekli? Ya kadının alnındaki çizgilere bakıyorum ben, ipucu bulmaya çalışıyorum bir şekilde. Bu fotoğrafta farklı olan ne var bakın bakalım. Ha?
Bir şey yok işte annem. Şunu kaldırır mısın lütfen?
Lan yemenisi yok, yemenisi görmüyor musun? Bir tek ben mi fark ediyorum bunu?
Ah. Kötü oldum ben abla.
Aa, dur gel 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 gel. Gel uzanalım hadi gel ablacığım.
Bir kötü oldum ben.
Gel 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 uzanalım hemen. Gel canım. Gel. Yavaş yavaş çok yavaş hareket et. Var mı sancın var mı?
Var sanki biraz.
Dur çok yavaş yürü.
Tamam.
Ah Halil ya.
Ağrıyor sanki.
Uzat ayaklarını. Ver bana. Su ister misin?
Yok.